Şimdi burada niye durdum biliyor musun? Şu sağa bir yol gidiyor. O yol nereye gidiyor? Toprak yol. Gerçekten merak ettim yani. Bende de böyle bir şey var abi işte. Huy var yani. O nereye gidiyor? Bu nereye gidiyor? Orası neresi? Orayı benim görmem lazım yani. Orayı ben görmezsem rahat edemem yani. Uyuyamam. Haftaya kadar uyuyamam yani. O tepe vardı bir tane uzaktan gördüm. Sanki de oraya gidiyor gibiydi. Bence de orası herhalde. Bakacağız abi. Neymiş burası? Nereye gidiyormuş lan? Nereye gitti burası yine böyle ya? Çamur mu oldu yine ya? Şuradan geçebilir miyim bakalım? Yavaş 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 yavaş. Ama işte. Ay. Ah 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 ayaklarım batlarım çamur oldu yine. Tamam, buradan bir de geri dönmesi var. Daha çok çamur yoktur inşallah. Hatta çamura benziyor. Bakayım nereye gidiyor burası böyle. Abi burası ne böyle ya? Oo. Manyak gibi daldık yine buralara ya. Adam traktörle zor gidiyor oradan ya. Bir tane tepe gördüm. Sanki orası zannettim ama orası değilmiş. Oradan bir de geçmesi var yine ya. Hadi oğlum kaymadan. Kaymadan yavaş yavaş geçelim inşallah. Bismillah. Güzel. Dönüşüm daha güzel oldu. Abi ne var, ne işim var buralarda işte. Ne yapayım ya. Kendim bir anda caddede giderken abuk subuk yollarda buluyorum ya. Şu üstümü de giyeyim ben burada ya. Şu üstümüzü de giyelim. Artık donma tehlikesi yaşamak üzereyiz herhalde. Evet. Yağmurlu çekelim altı. Üst tarafa. İşte burası güzel.